Balık sezonunun başlamasıyla et ve tavuk yerine balık tüketin diyor Balıkhan esnafı. Bakalım balıkların fiyatı ne kadar, hangi balığa ilgi fazla? Evet, balık sezonu başladı. Hangi balıklar şu an revaçta, hangisi bol, fiyatlar neler, hepsini tek tek soralım.
Mezgit çok bol, istavrit çok bol her zamanki gibi. Şu an palamutu mesela diyorlar ama palamut balığı tezgahlarda yok. Çünkü havalardan dolayı. Yağmur yağmadı ondan dolayı. Fiyatlar da çok normal bu arada. Geçen sene de bu paralara balık sattık. Mesela hamsi balığı 300-350 arası. İstavrit balığı 300-350 arası. İstavrit şu an tezgahlarda 350 lira. Mezgit olsun 350, 300 o civarlar. Çok böyle yükselmiyor. En pahalı balık şu an biraz kalkan abla ya. Kalkan ama genel olarak öyle. 1500, 1300, 1200 o civarlar. En fazla ilgi şu an hangisine derse insanlar ilgi palamut abla. İlgi insanlar mesela palamutu çok seviyor. O şu an yağmurlardan dolayı da yağmur yağmadığından dolayı palamut tezgahlara gelmiyor.
Siz hangisini vatandaşlara tavsiye ediyorsunuz?
Biz şu an mevsim balığı uskumru. Uskumru güzel, sardalya süper, mezgit çok güzel, barbun, tekir. Biz bunları çok tavsiye ediyoruz.
Et ve tavuk fiyatlarına göre balık fiyatları nasıl?
Bence normal abi. Tavuktansa, ettense en azından böyle bir şey var. Balık ne olduğu belli yani. Ben ne yiyorum biliyorsun ama ette de tavukta da öyle değil abla yani.
Balıkhana ilgi nasıl? Burası çok güzel gözüküyor. Yazın veya kışın kapalı vatandaşlar gelip rahatça alışveriş de yapabiliyor, yemek de yiyebiliyor.
Yani evet. Evet, burası güzel oldu abla ya. Biz memnunuz. Allah razı olsun. Bir kilo balığı biz burada 100 liraya kilo pişiriyoruz abla. Mesela normal evi kokutmaya vesaire değmez yani. 100 lira kilo, büyük balığı 50 lira tane pişiriyoruz. Fiyatlar öyle yani çok bence evi kokutmaya 50 lira 100 lira değmez abla.